Evet, bu Haydar. GTA Vice City'nin. Lan oğlum, niye benim şeyimi bozuyorsunuz? Ya poz veriyorum şurada ya. Yüreğin gidin ya. Salak insan. Evet, benim adım Haydar. Ben <laughs> 23 yaşında bekar bir adamım. San Andreas. San Andreas diyorum. <laughs> Nerede yaşıyorum ben? Türkiye'de yaşıyorum. Adım da Haydar değil bu arada, pardon. Adımı daha bilmiyorum. Nasıl bir malım ben? Adım Mustafa. Manyak bir, psikopat bir, psikodelik bir arkadaşınızım. Benim hikayemi duymak ister misiniz? İsterseniz hadi başlayalım. Ben manyaklarcasına küçükken meslek lisesinde okumuştum. Bağcılar Üniversitesi'nde ilk öğretimi bitirdim. Ne? Üniversitede ilk öğretim nasıl bitiriyorum? Öyle bir zekam var işte. İlk öğretimimi üniversitede bitirdim. Adı da Bağcılar Üniversitesi. Ondan sonra Halil Türkan Ortaokulu'na gitmek zorunda kaldım. Çünkü İmam Hatip'e geçmek istiyordum. Sonra geçtim. Halil Türkan'ı bitirdim. Ondan sonra da kendime bir ilkokul bulmak gerektiğine karar verdim ve okulumun adı da, eski okulumun adı Cemil Meriç İlkokulu'ydu. Orada üniversiteyi okudum. <laughs> Orada üniversiteyi okudum. Sürücülük eğitimimi pazardan aldım. Pazar Mehmet Usta'dan aldım. Sağ olsun, o da bana ehliyetimi en güzelinden verdi. Ahlak öğrenmişimdir. Anam babam ahlaklı eğitmiştir beni. Haydar böyle bir insanım. Deliyim. Deli bir şoförüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi deliyim yani. Gördüğünüz gibi takla bile atıyorum. Araba ters kaldı.
Vay canına. Ne diyor bu?
Arabalar birbirine soktum. Aa! Kaç. Arabam yanıyor. Arabam yanıyor. Ölmek istemiyorum anne. Uf, donumdaki güç %4 kaldı. Totum hala acıyor. Şak şak diye ses geliyor. Polis bey. Polis bey. Polis bey. Ben hiçbir şey işlemedim. Ben hiçbir şut işlemedim. Şut. Her neyse ne işte. Bırakın benim peşimi. Ben bir şey yapmadım.
Şimdi. Aa, ke ke ke. Aa, sıyırdım. Aa, bekle. Girişi kaçırdım. Of, nasıl driftti. Her like bir aferin drift. Aferin drift. Ne kadar güzel bir kelime. Aferin drift. Şimdi camime gidiyorum. Bura benim camim. Adı gözükmüyor çünkü kafam dönmüyor. 2 D'li bir karakterim. Maalesef. <laughs> Pardon lan ya. Bura benim evim değilmiş. Film stüdyosu. Arabama binmek istiyorum. Arabama bindim.
Vay canına. Ne diyor bu?
Evet. Arabamla gidişime devam ediyorum. Arkadaşlar. Her like bu arada. Like işte. Her neyse ne. Evet, benim bir hayalet arkadaşım var. Bu doğru. Adı da Niyazi. Niyazi, konuş benimle. Doğru şimdi
Abi şaka yapma.
Ama Niyazi konuş. Evet, yeni araba aldım ki.
Ben senin kardeşim. Şaka yapma. Şaka yapma.
Amca sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ne oldu lan?
Arabamı çalmaya çalıştı ama arkadaşlar. Benim arabamdı o.
Abi adamlar sık eline silah al.
Her neyse.
Sık.
Hayalet benim kötü yanım, kötü yanım.
Ben hayalet değilim. Senin kardeşin.
Neyse devam edelim.
Abi bana hayalet deme.
Vurmak istemiyorum. Vurmadım.
Hayır ben hayalet değilim. Senin kardeşinim.
Susar mısın?
Tamam.
Teşekkür ederim. Bak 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 bak, Keko Bağcılar grubuna sataşıyorum şu anda. Keko Bağcılar grubu. Keko Bağcılar grubundan çok para çıktı. Of, topla paraları topla. Keko Bağcılar şeyinden para topladım. Mal bir tanesi de kaçtı. Tabancalarını da aldım. Polisi de onların peşine taktı. <laughs> Çok kötü bir insanım değil mi? Adım Mustafa. Oo bebek. Bekle bir dakika. Dur dur Toros. Dur Toros.
Arkadaşlar bana bakar mısınız? Sizi döveyim. Ya da tabancalıyım. Ya da taramalıyım. Tam hiçbir. Bu araba kimin? Bu eve gireyim. Demek ki burası Keko Bağcılar. Kafam dönmüyor. Aa! Silah buldum. <laughs> Gülerken osurdum. <laughs> Evet. Gülerken gerçekten osurdum. Şu anda Keko Bağcılar grubunun
Arabası çaldık.
arabasını. Ben bu Keko Bağcılar grubunun
Abi cana bir bakar mısın? 99.
Evet 99 can mı?
Keko Bağcılar dur.
Ha, Keko Bağcılar grubu tam bir Keko Bağcılar.
Abi pahalı topla topla topla. Ne ya lan?
Hayırdır kardeş? Hop. Mol.
<laughs> Hiç de umursamıyoruz ha sıkarken.
Sen şimdi geldin.
Sıkarken hiç de umursamıyoruz ha.
Heh. Öldün, ne oldu yani? Elektrik direğini yıktım, yırttım dedim.
Abi sıkarken hiç
Polis beyler lütfen. Ben suçlu değilim.
hiç umursamıyoruz ha. Mecbur yakalanacağım.
Yakalanmak istemiyorum. Anne, ben hiç hayatımda suç işlemedim. Şut işlemedim, şut.
Şut.
Şut bile işlemedim ben. Şutu bilmem ki ben.
Şut ne demek?
Şut nedir onu bile bilmem ben. Oh, drift.
Johnson.
Wow. Arkadaşlar bu arada ben ikinci bir drift ustasıyımdır. Evet.
O ne lan?
Az önce gördüğünüz dağ gibi grubu yok ettim.
Tabanca.
Kendi başıma.
Abi eline silah. Silah.
Neyse ben kaçar.
Abi sonunda istediğin zaman
430 param var. İyi. Ha lan ben hatırladım nerede yaşadığımı. Los Angeles'ta yaşıyorum.
yaşıyor. Yes. O ne lan?
Bu ne? Evet burada bir şey buldum.
Yıldız.
Parlıyor.
Ne? What is going on?
Hayırdır kardeşim?
Abi.
Sıkıntı mı?
What is going on? Kardeş.
Bunlar bizi takip mi ediyor?
Takip ediyor lan.
Oğlum biz yoksa bunlarla arkadaş mıyız?
Yo, ben bunları hep geberttim. Çok pis öldüm. Oo, değmedim onlara. Değmedim onlara. <laughs> Gördünüz değil mi? Şimdi Haydar'ın hayatına devam edeceğiz. Hadi spreyciye gidelim. Wow. Of drift. Of hem de ne drift.
Abi bana baktın mı?
Baktım.
Ne yapıyordum?
Evet geldik. Biraz arabayı parçaladık ama sıkıntı değil. Oh, bayağı parçaladık.
Oo.
Kusura bakmayın. Ama bakın şimdi ne olacak. Knocking shallow.
Ne kuşa şar.
Knocking shallow.
Ne kişi?
Bakın. Bakın araba değişecek şimdi. Arabayı biraz spreyleyeyim. Ta-ta-ta-tam.
Ama yine pampicik. Yeni bir araba.
Araba yepyeni tertemiz. Polis bey lütfen. Araba %100 benimdir.
Yeni bir araba.
Polis bey mal mısınız?
Polis hiçbir şey yapmadık. Mam. Mam. Evet bunu yapmış olabiliriz.
Arkadaşlar çok fena drift yaptık. Oh baby. Oh!
Evet çarpacaktım. O ne lan? Önde bir şey var.
Kapımızı kopardıktan sonra
Abi arkanda bir şey var. Arabadan çık. Şurada.
sargı bezi almam lazım. Aldım.
Eve girdim.
3 sargı bezi değilmiş.
Ne? Ne?
Neyse. Evet. Şöyle arabamızın önüne geçelim.
Arabayı park ettik.
Evet arkadaşlar. Haydar'ın serisi Mustafa'nın serisi devam edecek. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.